Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kara lahana turşusu tarifi vereceğim. Çok basit bir tarif ve çok lezzetli oluyor. Hem kısa sürede oluyor. O yüzden bugün sizlere bu tarifi vermek istedim. Gördüğünüz gibi burada bir kara lahanam var. Birazını daha önceden kullanmıştım ben. Burada limon suyum var, sirkem var, tuzum var ve karıştırmak için bir adet de kabım bulunuyor. Şimdi ilk olarak lahanamı ince ince doğrayarak işe başlayacağım. Ne kadar ince doğrarsanız o kadar güzel oluyor bu arada. Kalın olduğunda çok fazla güzel olmuyor. O yüzden ince doğramaya özen gösterin. Lahanamı ilk olarak şöyle ortadan ikiye ayırıyorum. Daha sonra doğrama işlemine başlıyorum. Arkadaşlar hepinizden özür diliyorum. Videomu durdurmuştum doğrama kısmında çok uzun tutmamak için. O sırada tekrar başlatmayı unutup buradaki <laughs> malzemeleri falan ekleyip ben bildiğiniz anlatmaya devam ettim. O yüzden kusura bakmayın. Zaten çok fazla bir işlem yapmadım. Şimdi hemen sizlere ne yaptığımı da anlatayım. Bir adet limonumu sıkmıştım. O limon suyunu ekledim. İçerisine tuzumu ekledim. 2 kaşık kadar, yani bir tatlı kaşığı kadar ekleyebilirsiniz. Burada da üzüm sirkem vardı. Üzüm sirkesini de ekledim şu an üzerine ve güzel bir şekilde karıştıracağız. Burada elinizden yardım alacaksınız. Güzelce bu şekilde lahanalarımıza yedirmemiz gerekiyor. Lahanalarımı güzelce karıştırdım. Şimdi şu şekilde herhangi bir kavanozun içerisine bu lahanalarınızı doldurabilirsiniz. Şöyle bir kavanozum var, içerisine doldurmaya başlıyorum. Elinizle rahat dolduruluyor bu arada. Kaşık vesaire çok uğraştırıyor. O yüzden direkt elinizle koyabilirsiniz. Evet, şu şekilde doldurdum birinci kavanozumu. Şöyle ikinci bir kavanozum daha var. Onun içerisine dolduruyorum. Gördüğünüz gibi kavanozlarıma doldurdum lahanalarımı. Şimdi şu dibindeki sirkeli ve limonlu suyu da ikisine paylaştıracağım. Şimdi kavanozlarımın kapağını kapatıyorum. Evet, bu şekilde turşularım şu an hazır. Bunu dolaba koyacağız. Yaklaşık bir 3-4 gün boyunca dolapta duracak. Daha sonra yemeğe hazır olacak. Olduktan sonra yine birlikte olacağız.
Herkese tekrardan merhaba. Bugün turşumun 4. günü arkadaşlar. 4 gündür yapmıştık, dolaba koymuştuk sizlerle birlikte. Bekliyor. Şöyle göstereyim sizlere hemen. Şişemin ağzını açıp. Bakın rengini görüyorsunuz. Mosmor olmuş. Çok güzel olmuş rengi. Kokusu da çok güzel. Hatta biz diğer o küçük şişeden yedik de sabah. Tadı da gayet güzeldi. Şimdi sizler için de hemen buraya bir servis yapacağım. Şöyle tabağımın içerisine de aldım turşularımı. Rengini görüyorsunuz, sizlere şu şekilde yakından göstereyim. Çok güzel böyle parlak mor canlı bir rengi var. Salataların içerisine karıştırdığınızda da çok güzel oluyor gerçekten. Birçok farklı şekilde değerlendirebilirsiniz yani. Sizlere tarifim bu kadardı. Umarım hoşunuza gitmiştir. Kanalıma abone olarak bana destek olursanız beni çok sevindirirsiniz. Şimdiden çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.